Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Yafes'le birlikte şey oynayacağız. Adını unuttuğum bir oyun ama iki kişilik bir oyun.
Yo, 4 kişi de oynanıyor.
Ya en fazla 4 kişi de biz iki kişilik oynayacağız çünkü başka arkadaşımız yok. Böyle botlarla falan oynamayacağız. Onu sonra oynayacağız. Yani zaman kalırsa tabii, video çok uzun sürmezse. Arkadaşlar oyuna geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü hep abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Ben de hiç video atmıyorum. O yüzden hem yaz tatili de geldi.
Şunları söyleyelim.
Neyse. Ne oldu?
Ücretsiz.
Heh.
Abone olmak, like atmak ücretsiz.
Evet arkadaşlar, gerçekten ücretsiz. Ben hiç yalan söylemem. Gerçekten. <laughs> Neyse ya, biz ne diyoruz? Neyse başlayalım. Arkadaşlar hızlı oyuna gireceğiz. Oyunun adı Stickman Partisi miydi neydi, öyle bir şeydi. Hangisine girelim? Tanklar değil mi?
Evet.
Oraya gidiyoruz.
2 play.
2P. Botlarla Ya botlarla oynamayalım ya.
Hayır değil mi? Hayır, onlarla oynayalım. Botlarla oynayalım.
Aslında doğru ya. Arkadaşlar botlarla oynayalım, yoksa çok sıkıcı oluyor.
Bakalım.
Hangisini oynayacağız?
İki takımlı oynamamız lazım.
Şu az önceki oynadığımız, hayır takımlı. Ya ikimiz takım olacağız tabii de. Arkadaşlar normalde bu oyunda takım olmak yok da biz kendimiz takım olacağız. Bak ya, biz yanlışlıkla vurursak böyle kızmayalım, tamam mı?
Bak.
Çünkü böyle değişik oluyor. Hadi bismillah. Ben maviyim. Bak yeşille sarıya vur, tamam mı?
Hadi be. Ben öldüm.
Öldün mü?
Oğlum adam çok kötü vurdu.
Ben şimdi onları öldüreceğim.
<laughs>
Soru işaretini patlatmaya çalışıyorum.
Patladı.
La abi.
Yenildik.
Arkadaşlar yenilebiliriz. Sarı kazanmış. Terbiyesiz sarı. Neyse.
Bot.
Tekrar oynayalım.
Hem bot hem de dot.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Oğlum adam ileriden vurdu beni.
Arkadaşlar.
Yeşilli kalmış.
Abi bu yeşille sarı bay... Kaç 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 kaç.
Alma.
La abi kaçıyordum ya.
Oo!
Tam kaçıyordum. Arkadaşlar bu arada ilk defa oynadığımız için, yani ben oynadım eskiden de bu oyunu unutmuşum.
Yok.
Ya biz gitsene.
<laughs> Gidemiyorum.
Vurdular seni.
Adam izin vermiyor.
Tamam dur. Adam değil onlar, adam deme.
Saklan sen. Bot.
Aynen bot. <laughs>
<laughs> Bot. Bunlar hem bot hem de dot. <laughs> Hem de dot.
Ne diyorsun ya?
Bilmiyorum.
Üf. Ya gelsene yeşilli.
Gelmiyor o kız. O ben gidiyorum hadi. Ben markete ekmek almaya gitti o.
Lan gitme.
Markete ekmek almaya gitti.
Ben alacağım onu.
Helal.
Lan. Hayır.
Oo, kazandın.
Oo! <laughs> Hayır ya, o kazandı.
Ana.
Arkadaşlar gördünüz mü ya? Tam ben onu öldürüyordum. Ya biz hazırlan. Ben geçen gün hemen öldüm. Geçenkinde. Oo!
Bomba düştü üstüme.
Ben yeşilliği öldürdüm.
Benim de üstüme bomba düştü. Şunu al.
E bu patlamıyor.
Bunu al.
Bu patlamıyor ki.
Patlatmayacaksın. Üstüne doğru git.
Ha öyle mi?
Gitti işte.
Ya patladı ya. Aa burada da var. Tamam.
Kalkanı var. Vuramaz seni.
Kalkanım var. Aa. <laughs> Ben geldim. Arkadaşlar ilk defa yeniyorum. Bak ya bu son olsun. Çok fazla oynadık bunu.
Oha yeşilli.
Aa öldüm.
Çıkalım ya bu oyundan. Bu çok zor.
Gayet çıkılıyor. Arkadaşlar biz çıkıyoruz ya. Bu oyundan sıkıldık biz. Yine hızlı oyuna girelim. Bu sefer benim istediğim.
Tamam bul.
Şu ilk baştaki hayaletler merak ettim.
2.
Botlarla oynayalım.
Hayır ya.
Ya botlarla oynayalım.
Botlar yener bunda bizi.
Yenmez.
Biz de hayalet oluyoruz. Kaybedersek.
O zaman
Yani botlarla oynayak ya. İkimizden biri yersin yenersin.
şunu oynayalım.
Tamam.
Zaten botlardan çıkmak var. Kaç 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 kaç.
Hayaletten kaçacağım.
Bak çok hızlı git. Böyle çeviriyorsun. Abi geliyorlar. Beni yediler ya.
Kazandım.
Evet kazandın. Arkadaşlar Yafes kazandı.
Mbappe.
Ne diyorsun?
<laughs> Mbappe.
Tekrar oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben oynayamadım ya.
Allah Allah beni geliyor.
<gasps> Hayalet geliyor. Ya Yafes kaç. Oha.
Oha.
Hepsi bir de ben kazandım. <laughs> Arkadaşlar Yafes'le ikimiz kazandık. Hadi baştan oynayalım.
Hayır başka bir şeye girelim.
Dur bak bu son. Hadi hızlı ol. Hayalet gelecek.
Bu
Koş koş, sana doğru geliyor. Bak benim tarafıma gel.
botlar çok kötü oynuyor. Geliyorum baba. Bu botlar çok kötü oynuyor.
Abi. Kaç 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 Yafes. Yafes.
Ya oğlum kaçamıyorum. Oyun bozuk.
Bozuk değil, sen gitmiyor ki. Arkadaşlar bitirdik bunu da. Şimdi ne oynayalım? Bu ne lan?
Play.
Hayır, botlarla oynamayalım.
Evet ya.
Ya botlarla oynamayalım. Botlarla bu oyun çok kötü oluyor.
Tamam.
Ben bunu oynamıştım bir kere. Hayır de.
Hayır. Bu
Tamam onu oynayalım. Üf, dövüş yapıyoruz.
çok.
Ben sana vurdum. Ha.
Hadi. Şa.
Lan gitsene.
Aa!
Gel buraya.
<laughs> Gel yakala yakala yakala.
Vaa, uçuyoruz.
Anam.
Wee.
Wee. Bye.
Gel lan buraya. Gel lan. Uaa!
<laughs>
Arkadaşlar ben maviyim, Yafes kırmızı.
Allah. Wee.
Gel lan buraya.
Yenmeyeceğim.
Gel.
<laughs>
Yafes gel ya. Çok uzun sürecek. Bak sadece bir tur oynarız.
Allah.
Ya gel buraya. Birbirimize vuruyoruz. Benim canım azalmış ama seninki daha az. <laughs> Arkadaşlar ben kazanıyorum. Hadi ben kazanayım ne olur. Uca. Arkadaşlar uçan ninjalar olduk.
Anne.
Yer çekimi yok.
Oo!
Sen mi yendin? Abi ben kazanıyordum.
Ninja yıldızı.
Bana ne, bana ne, tekrar oynayacağız.
Ninja yıldızı attım.
Tekrar oynayacağız, bana ne. Oy! Ninja yıldızı ben atacağım. Ben alacağım.
<laughs> Bana bir şey olmadı.
Yes. Oldu.
Azıcık gideceğim.
Hayır, bayağı oldu.
Azıcık. Vallahi ben kaçar.
Oha ya ölmüşsün sen neredeyse.
Nasıl?
Öldün. <laughs> Ya canın şu kadardı bak. Arkadaşlar siz göremiyorsunuz. Biz Yafes'le oynuyoruz da. Ya niye çıktın?
Başka bir oyuna girelim.
Hızlı.
Bak.
Dur. Bu sefer ben seçiyordum.
Basketbol seç ya. Çok güzel.
Hayır.
Basketbol oynamadım ben hiç.
Basketbol mu?
Şurada ateş topu.
Ya hayır ya. Böyle botlarla oynamayalım.
Ben onu seçeceğim. Botsuz oynayacağız zaten onunla.
Dinozoru seçeceğim ben. Bak böyle kaçıyorsun engellere değmeden.
Biliyorum.
Biliyor musun?
Hayır.
Anne!
Bir şey diyeceğim. Oğlum benim karakter gitmedi.
İleri gideceksin, ileri şöyle. Koş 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 koş.
Oğlum senin yüzünden gidemiyorum.
Değme engelleri, değme. Abi! Ya ben öldüm ya.
Ben kazandım.
Arkadaşlar çok zor.
Başka bir oyun. Sıra bende.
Evet sıra sende. Hızlı oyun.
Hızlı oyun.
Tavuğu yakalamaya giriyor. Neye girdin sen?
2. Hayır.
Bu ne? Basketbol mu bu? Ha şöyle atacağız. Wait. Dur.
Bir de bir. Ben gol attım.
Hayır ya. Gol mü? Gol atmadın.
Basket. Yine basket aldım.
Yes, ben de attım. Ben atmadım galiba. Yes.
Gel sen birden atıyorsun hep. Ben ikiden attım.
Ben 3'ten atacağım.
Ben de atmaya çalışacağım.
Oo, 3'ten gol attım.
1, 2, 3. Ya. Lan bana top kalmadı.
<laughs> 2'den.
Ben de atacağım. Lan!
<laughs>
Topumu çaldı.
Görüşürüz.
Yes! Ben bir de...
Hayır, 3'ten gol attım.
Ya benim topum sana geliyor. Aa, senden top aldım. Arkadaşlar top çalabiliyoruz.
<laughs> Oğlum.
Ya.
Ne? Beraber.
İkimiz de kazandık. <laughs> Ama ben hep ikilik attım. Sen bütün şey attın. Lan!
3'te.
Ana ben oyuncumu kontrol edemiyorum.
Oha. <laughs>
Ben seninkine bakıyorum. Bebek gibi gülme lan. Hala gülüyor bak. Ben üçlük attım.
Ben de attım.
Hayır atmadı.
Attım.
Lan!
Gel lan buraya.
Ya ben attım ben. Hocam sayılmaz ya, ben attım. Yes! Hadi. Ben çalacağım lan topunu. Topunu çalacağım.
<laughs> Nereye gidiyor?
Lan! Ya gitsene.
Allah.
Hoppa! <laughs>
Hadi.
Ya sen kazandın ya. Baştan oynayalım. Bu çok güzelmiş.
Tamam.
Go. Fra! Lan ben nereye atıyorum?
<laughs>
Aa, basket.
Üçlükten ben de attım.
Ben de attım.
İyi, ben nereye attım?
Ben de attım.
Atamadım bir daha.
Ben ikiliğinle birin yarısından atıyorum.
<laughs> Senin topa vurdum.
Tam ortasından atıyorum.
<laughs> Iy.
Wee. Ben bir de attım. Wee. Hadi gari ya. Arkadaşlar ben niye basket atamıyorum? Wee.
<laughs> Ben sana atıyorum.
Wee. Ya basket oluyordu.
<laughs> Sana top attım.
Wee. Ya.
Ben üçlüye gidiyorum.
Abi. Lan ben niye atamıyorum?
Vallahi ben yanına top attım.
Aa, gelme.
<laughs>
Hayır. Ben alacağım o topu. Ben kazandım.
Deli. Deli.
Arkadaşlar bu arada çıkılmıyor. Sıra bende.
Evet. Değilim dedim.
Biliyorum. Şimdi atlara bakalım arkadaşlar.
Hiçbir şey yok.
12 dakika olmuşlar. <laughs> Bak şimdi. Ufalanan fayans ne lan?
Bence şey.
Ben şunu oynayalım. Ufalanan fayans. Ha.
Biliyor musun? Hayır.
Hayır evet diyelim ya. Bu güzel.
Biliyor musun bunu oynamayı?
Anne! Aa!
Öldüm bile.
Aa ben ölmedim.
Anam. Valla.
Bismillahirrahmanirrahim. Anne düşüyor. Ben kazandım.
Bir daha oynayalım.
Tekrar öyle. Bak yalnız kaçacaksın. Çok aşırı kahverengi olanlardan kaçacaksın.
Her şey.
Aa sen yapabiliyorsun ya.
Nasıl?
Bak. Bitiş yuvarlak atabiliyorsun böyle.
Nasıl yani?
Yuvarlak atabiliyorsun üstümüze öldüğünde. Evet.
Bir daha oynayalım.
Arkadaşlar parti panik gibi içinizde bilenler varsa. Bak bilerek düştüğünde şey at. Aa. Bende çıkmadı. Ben yuvarlak atamıyorum.
Dur.
Ya şey kazandı. Bak bu son.
Ben kazanıyorum.
Aynen. Arkadaşlar ya biz kazanıyordu tam. Kaç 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 kaç. Anam!
<laughs>
Ölüyorum. Lan ben de düştüm.
Ben de.
Ya yeşil kazanıyor hep, terbiyesiz yeşil.
Ay, ay. Bak bilerek öleceğim.
Hayır ya çıkalım artık, bayağı oynadık. Dur bekle.
Sıra bende.
Hızlı biliyorum biliyorum.
Bu sefer.
Ben ne yapacağım biliyorum. Ne yapacağımı.
Hayır.
Botlarla oynamıyorum. Lan bu ne?
Biliyor musun oyunu?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Bak pizzayı alacaksın. Böyle suratına yapıştıracaksın.
He. Vura. Aa git. Git. Lan bu nasıl oyun Allah aşkına ya? Ya çok saçma.
<laughs>
Ya sen niye gülüyorsun? <laughs> Pasta yapıştırma gibi. Ya pasta yapıştırma gibi. Beraber. İkimiz de 0-0 bitti. Bak 0-0.
Bir daha başlat.
Aynen ya, hiçbirimiz atamadık. Go. Free. Lan gelme. Free. Lan. Şeye değdi. Ya yalnız. Ya bir oldasın.
Buldum.
Ya ben nereye atıyorum ya?
Bilmem ne.
Ya ben niye atıyorum? Aa! Atsana. Lan ben atamıyorum ya. Ya biz neden gülüyorsun?
Gülme. Baştan oynamayalım ya. Sıra bende.
Gülerken yani.
Of ya bir sus. Bak şimdi oynayacağız, tamam mı?
O ne?
Ben bu oyunun hilesini biliyorum.
Ne? Ha ben de biliyorum.
Botlarla oynayalım.
Tamam.
Daha güzel olur. Ben bu oyunun hilesini biliyorum bak şimdi. Kenara. Lan! Ben de...
Allah.
Abi tam kenara gidecekken öldüm.
Ben kenar. Anam. Bizim de kayamız düştü.
Aa biz düşürebiliyormuşuz ya. Bak. Hep böyle duracaksın.
Allah.
Aa geldi. Bak ben şimdi kaya düşüreceğim.
Vaa.
Ah sen de düşürebiliyorsun. Dur.
İşte.
Baştan oynayalım ya.
Anam.
Bak bu sefer şurada dur. Şu köşede dur. Buraya gelmiyor. Lan! Düşüreceğim lan seni, öldüreceğim Yafes. <laughs> Seni öldürdüm.
Ya seni çıkacağım.
<laughs> Ama sarı kazanmış. Anne! Lan ben yine...
Taşların üstüne alacağım.
Abi ben çok zor oynuyorum.
Oh.
Bak ben...
Ben geliyorum.
Abi benimki düşmedi. Ha düşüyor.
Sarıyı da öldürdüm.
Oo bayağı öldürdün. Bak şuraya geç. Genelde şuraya gelmiyor. Gelince bile çekil.
Allah. Aha.
Çok hızlı geliyor lan. Sarı ölmüş. Lan sen de mi öldün? Lan gelme ya. Ya senin yüzünden yeşil kazandı. Sana ona yapsaydın.
Tamam da bana ne? Sen bana yaptın.
Tamam artık bir daha yapma bana.
Allah.
Ben sana bir kere yap.
Allah. Allah.
Lan oğlum ya çok zor bu oyun. Parti Panik'tekinden daha zor.
Çekilmeli.
Lan benimkine yapma. Ya benimkine yapma.
Allah. Çekil dedim ya.
Ya hep yeşille sarı kazanıyor. Sen diğerlerine yapsaydın. Oha. Abi çok zor. Buzda kayıyorsun. Yalnız bu son turdu.
Kazandım. Kazandım.
Arkadaşlar Yafes kazandı. Bir kere de ben kazanacağım lan.
Kazandım.
Bak bu son tur.
Kazanabilirsin.
Hayır gelme. Ben şimdi hepinizi öldüreceğim.
<laughs>
Hepinizi öldüreceğim. Lan gitsene. Ya ben götüremiyorum ki.
Hayır. Ben buna bilerek öleceğim ya.
Bak bu son tur. Zaten video bayağı fazla oldu. Aa ben ölmüyorum.
Dondu. Gelin lan.
Ben ölmüyorum, ben kazanacağım. Ben kazandım.
Ben kazandırdım.
Evet.
Adamları sıkıştırdım.
Menü.
Bir tane daha oynayalım.
Ya ama çok fazla oldu video. Sıkılırlar arkadaşlar.
Sıkılmazlar, sıkılmazlar. Hadi hadi.
Sıkılırlar.
Sıkılmazlar, sıkılmazlar.
Arkadaşlar sizi işkence çektiriyoruz. <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım. Normalde çektirmezdik de.
<laughs> Belki. Hayır.
Neden çektiriyoruz? Çünkü hiç video yapmıyorsunuz.
Allah.
Aa! Video, bak uçakları öldür.
Uçakları öldüremiyorum.
Uçaklara vur. Uçakları vuracaksın.
Allah.
Uçaklardan kaç, uçakları vur. Ben bir kere öldürdüm.
Ben hiç öldüremedim.
En fazla öldüren kazanıyor herhalde. Ben de öldürdüm. Oo, kendi puanını da öldürürsen daha fazla puan alıyorsun. Yani biz iki kişilik oynuyoruz ya. Mesela ben kazanmışım. <laughs> Bak mesela ben senin renginde şeyi öldürdüğümde daha çok puan kazanıyorum.
Tamam, ben de senin rengindekileri öldürürüm.
Tamam, öldür.
Oğlum oynamıyorum. En çok benim rengimdeki çıktı.
Bak şimdi. Ben seninkileri öldürüyorum. <laughs>
Ya en çok benim rengim çıktı.
Uçakları çarpınca bir şey olmuyor. Uçakları öldürmen lazım.
Oo.
Sakın kendi rengindekileri öldürme. Bana puan kazandırıyorsun yoksa.
Ya ben oynamıyorum ya. Ben bunu anlamadım.
Abi daha...
Aynen. Ben daha 3 tane öldürebilmişim. 3 puanım var. Adam 40, 50.
Aa! Vur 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 vur. Ben kazandım zaten.
Ben zaten bıraktım oyunu.
Arkadaşlar. Dur bir dakika.
Biraz da 20 dakika olsun.
Oldu zaten.
23 dakika olsun.
Hayır ya. Çok fazla oldu. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz.
Hayır, bitmesin.
Bitti bitti.
Bitmesin.
Arkadaşlar ya biz çok heyecanlı. Ya biz zaten daha fazla şey yapacağız, oynayacağız.
Ben bitmesin diyorum. Ne zaman?
Şimdi az sonra.
<laughs> Niye?
Neyse arkadaşlar. Görüşürüz.
Ve bay bay değil.
Dur. Hoşçakalın ve
Bay bay değil. <laughs>
ya yapma. Hoşçakalın ve bay bay. Kapatıyorum artık. Hoşçakalın ve bay bay.
Oy.